Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore oynuyoruz. Ve size ilk önce bir şey göstermek istiyorum. Ha, ben bir canavarım. Evet. Hemen bu videoya like at. Ha, bu ha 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 ha. Tamam, geçti geçti. Şimdi bayağı bir geliştim ben. Gözümüz var. Yoğunluk beş ve tamir. Pa- rüzgar patlamasına basacağım. Netherite kılıç, Netherite kazma iki tane. Elytra'ya da büyü bastım ama çok sadece bir büyü basıldığı için kırmızı gücü de bastım. Arkadaşlar, kılıcımda bütün büyüler var neredeyse var. Bakın. Kırılmazlık üç, keskinlik beş, ateş boyutu iki, yağma üç, tamir. Bayağı iyi. Ve şunu açtığımda göreceğiniz şeye çok şaşırmayın. Bam. Netherite set. Evet. Uğraştı T N T ile yapmak zor ama arkadaşlar, Trial Chamber hemen yakınımızdaydı. Gürzü açtım, ikinci o sandıktan çıktı. Büyük anahtar sandığına. Bakın, birinciden müzik diski sekiz elmas otuz dokuz rüzgar saldırısı çıktı. İçin diğerinden de ağır çekirdek ve on iki yavaşlık oku, yavaşlık dört oku çıktı. Trial Chamber'ın koordinatlarında gitmeyeceğiz ama şu anda. Gördüğünüz gibi küçük bir şeker kamışı farmım var. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. altı tane var şu anda. Survival'daki kadar iyi olmasa da gene de yaptım bir şeyler. Şimdi bu yoğunluk beş. Bu yoğunluk moblara çok hasar vermemize yarıyor ve beşinci de tek atıyor her moba neredeyse. Bir de ihlal diye bir şey var. O da dörde kadar çıkıyor. İhlal dört de oyunculara tek atıyor. Yani oyuncunun yani oyuncu Netherite seti olsa bile Ona tek atabiliyor. Ama bunlar Bedrock sürümündeki isimler. Ben Bedrock'ta oynuyorum. Bedrock'ta Java'dakileri de söyleyeyim. Belki Java'da oynayanlar da vardır. Em, Java'da em, bir dakika. Heh. Java'da yoğunluk sığınç olarak adlandırılıyor. Ve Java'da ihlalle aşma olarak adlandırılıyor. Böyle. Aa, Enderman. Su koyacaktım altına ya. Enderman nerede doğdu ya? Şunu bir giyeyim de. Şekil oldum değil mi? Oh, çok güzel. Neyse, bunu zor şeyler için saklıyorum ama ejderhayı öldürdük. Daha yapacağımız Warden'ı öldürmek var. Wither'ı öldürmek var ama Warden çok tehlikeli. Wither o kadar tehlikeli değil. Bak gece olmuş. Bir dakika yatayım ben. M L G yapabilecek miyim? Yapamadım.
Hop. Uyuduk. Şimdi elitramızı alalım. Tamir ve kırılmazlık var zaten. Kırılmazlık güç var zaten. Eli, ha, elitra buradaymış. Daha havai fişeğimiz yok. O yüzden yüksek bir yerden uçacağız. Bu arada bu üstünü kapa o mağaranın üstünü kapatınca burada baya bir boşluk oluştu. Bu boşluğa ne yapmalıyım sizce? Yorumlara yazın. Bu arada hala trident bulamadım. Trident bulsak sadakat üçün var. Ve yönlendirme basarsak da çok güzel olur. Yönlendirme de yönlendirme de yağmurlu şimşekli havalarda üzerine attığınız mobu moba yıldırım çarpıyor ve bu bazen farklı moblarda yatabiliyor. Mesela kırmızı muşmula yağmurlu havada yönlendirme basılı trident atarsanız kahverengi muşmula oluyor. Veya Creeper'ı atarsanız o da şarjlı Creeper oluyor. Ve şarjlı Creeper mobların bazı belirli mobların kafasını düş- düşürebiliyor. Bu arada şarjlı Creeper'la Wither Skeleton patlatırsanız Wither Skeleton'ın kafasının düşmesi yüzde yüz olabiliyor. Yani o kadar uğraşacağınıza ya Wither Skeleton dünyaya getirin ya da Creeper'ı ya da şarjlı Creeper yapıp onu Nether'a getirin. Onu Fortress'a kadar çekmek birazcık zor olabilir ama o kadar olsun yani. Bu arada yemeğim de tükeniyor ya. O kılıcımızdaki ateş boyutu ki mobları moblara alev veriyor ve pişmiş et alabiliyoruz onlardan. Öyle yani. Şimdi o yüzden öyle yapacağım. Aldım netherite kılıcımı.
Şuraya da bir merdiven yapayım ya. Yağmur mu? Elit böyle uçarken yattım. Tamam, hava düzeldi. Gene altın avuca girsem iyi olacak ya. Hmm. Aa, Creeper. Gerçi aha tek attım. Ah, inek. Bayağı iyi. Aa, tüccarmış bu, zombi sandım. Tavuk. Hayır, domuz eti yemem ben. Oyunda bile olsak domuz eti yemem ben. İğrenç zaten. Hadi ya, hiç düzgün mob yok mu? Ya git sen de ya. Güzel kayış. Birazcık yiyecek toplayabildik. Ama daha yetmez. Buraya güzel bir base yapacağım ben ya. Mağarada kalmaktan sıkıldım. Bu videoluk bu kadar.